Disney Pixar'dan Yukarı Bak.
Bu bir Bengal kaplanıydı. Bunu hayvan taklidi rozetimi almak için yapmıştım.
Müthiştir Russell.
Biliyorum, çok iyiyimdir. Ay! Bu neydi tahmin et bakalım.
Uyuzluk mu?
Hayır, bir puma. Her türlü sesi çıkarabilirim. U, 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 a, a. Hi-ha. Bob White, Bob White.
Bu da neydi? Kulağa çok hoş geliyordu doğrusu.
Ama ben yapmadım.
Dehşet içinde kaç rozeti de var mı?
Hayır.
Kaç o zaman!
Disney Pixar'dan Yukarı Bak.